Kimya bilimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Kimyasal ve fiziksel tepkimelerde enerji değişimini inceleyen kimyanın alt dalına fizikokimya denir. Doğru. Enerji alışverişi veya dönüşümünü fizikokimya inceler. B. Simya döneminde kimyanın tabii ki temelleri atılmıştır. Doğru. Bir maddenin iç yapısının nicel ve nitel analizinin yapılmasıyla uğraşan kimya dalına anorganik değil, analitik kimya denir. C seçeneği yanlış. Anorganik tuzlar, asitler, bazlar ile ilgilenir. D. Elementlere Latince ve İngilizce isimlerindeki ilk harfleri kullanarak sembolleştiren ilk kişi Berzelius olmuştur diyor. Doğru. E. Kimya bilimi sanayinin birçok alanında tabii ki aktif olarak kullanılmaktadır. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Atom modelleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Dalton atom modeline göre atom içi dolu küre şeklindedir. Yani berk küre şeklindedir ve parçalanamaz diyor Dalton. Doğru. Atomda artı ve eksi yüklerin eşit olduğunu Thomson söylemiştir. Üzümlü kek modeline benzetilmiştir Thomson'ın modeli. C. Atomda çekirdeğin varlığı Rutherford'un yaptığı deney ile bulunmuştur. Evet, ilk çekirdekli model Rutherford'a aittir. D. Elektronların belirli enerji aralığında olabileceğini Bohr ispatlamıştır diyor. Yanlış. Belirli enerji aralığı modern atom teorisine aittir. Bohr'un sunduğu ise elektronlar belirli yörüngelerde bulunur diyor. E. Rutherford yani Rutherford atomun kütlesinin protonların kütlesinin yaklaşık 2 katı olduğunu ispatlamıştır. Doğru. Nötronun varlığından bahsetmiş fakat ispatlayamamıştır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki bileşik ve moleküllerden hangisinin Lewis elektron nokta gösterimi yanlıştır diyor. Azotun değerlik elektron sayısı 5'tir. 5 tane elektron var. Hidrojeninki 1'dir. 1, 1, 1 doğru. Karbonun değerlik elektron sayısı 4. Klorunki ise 7'dir. Burada bağ yapımına katılmayan elektronlar gösterilmediğinden dolayı B seçeneği yanlış.
C'de sodyum bir elektron vermiş. Klor da bu elektronu alarak son yörüngesini 8'e tamamlamıştır. Doğru. Yine oksijenin değerlik elektron sayısı 6. Doğru. E seçeneğine geldiğimizde hidrojeninki 1, florunki 7. Doğru. Cevabımız B seçeneği. Yukarıda verilen bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada sodyum metal, klor ametaldir. Elektron alışverişiyle iyonik bağlı bileşik oluşur. İyonik bağlı bileşiklerin en küçük yapı taşı birim hücredir. Hidrojen ametal, oksijen ametal. Arada elektron ortaklaşmasıyla kovalent bağlı bileşik oluşur. Kovalent bağlı bileşiklerin en küçük birimi moleküldür. A. NaCl iyonik bileşiktir. Doğru. B. H2O'da H ve oksijen elementleri arasında elektron ortaklaşa kullanılmasıyla kovalent bağlı bileşik oluşur. Doğru. NaCl moleküler yapılıdır diyor. Yanlış. İyonik yapılıdır. C seçeneği yanlış. H2O molekülleri arasında hidrojen bağı vardır diyor. Bakalım. Bu bir H2O molekülümüz. Bu da bir H2O molekülümüz. Burada hidrojen oksijen ile etkileştiğinden dolayı arada oluşan etkileşim hidrojen bağıdır. Doğru. İki bileşik karıştırıldığında tabii ki su iyonlarına ayrışır. Na artı ve Cl eksi iyonları oluşur diyor. Doğru. Cevabımız C seçeneği. Güçlü etkileşimler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. İyonik, kovalent ve metalik bağ olmak üzere 3 sınıfta toplanır diyor. Doğru. Güçlü etkileşimler iyonik, kovalent ve metaliktir. 2. Metalik bağ sadece aynı metal atomları arasında oluşur diyor. Yanlış. Şöyle 18 ayar bir bileziği düşünelim. Altın bileziği düşünelim. Bu altının atomu, bu ise bakırın atomudur. Arada oluşan etkileşim ise metal bağıdır. Yani farklı metaller arasında da oluşur. Alaşımlar arasında da oluşur. 3. İyonik bağ ile oluşan bileşiklerde katyonun çapı arttıkça bağ kuvveti azalır diyor. Şimdi İyonik bağ ile ilgili diyor. Katyonun çapı arttıkça, katyonun çapı aynı grupta aşağı doğru, aynı periyotta sola doğru artar. Tabii ki çap arttıkça bağ kuvveti ne yapar? Azalır. Cevabımız 1, 3 D seçeneği. Demek ki iyonik bağ kuvveti ne tarafa doğru artar? Yukarı ve sola doğru artar. Çevre kirliliği ve sera etkisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1. Kimyasal gübrelemenin aşırı yapılması tabii ki toprak kirliliğine yol açar. Doğru. Deterjan bir petrol türevidir ve atıkları su kirliliğine yol açar. Doğru. Çünkü petrol türevidir deterjan. C. Düzensiz ve kontrolsüz sanayileşmenin olduğu yerlerde asit yağmurları görülebilir. Çünkü sanayi bacalarından çıkan asit oksitler, yani NO2'ler, SO2'ler havadaki nem ile birleşerek asit yağmurlarını oluştururlar. D. Atmosferdeki sera etkisi dünyanın ısı dengesinin sağlanması için önemlidir diyor. Doğru. E. Plastik maddelerin kullanımının artması çevre kirliliğini önlemede önemli bir yöntemdir diyor. Plastik maddelerin kullanımının artması çevre kirliliğinin artması anlamına geleceğinden dolayı E seçeneği yanlıştır. Aynı ortamda bir miktar saf su ve aynı miktarda su bulunduran doymamış tuzlu su çözeltisi aynı sıcaklıktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada saf su var. Burada da aynı sıcaklıkta tuzlu su var. 1. Saf suyun buhar basıncı daha büyüktür diyor. Doğru. Şimdi kaynama noktasına bakalım. Tabii ki şuna 1 deyip şuna 2 dersem 2'nin kaynama noktası 1'den büyüktür. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılı olduğundan dolayı 1'in buhar basıncı 2'den büyüktür. Doğru. 2. Tuzlu su çözeltisi daha çabuk donar diyor. Şimdi şurası 1 atmosfer 0 santigrat derece olsun. Bu saf suyun donma noktasıdır. Tuzlu su 0 santigrat dereceden daha düşük bir sıcaklıkta donduğundan dolayı tabii ki tuzlu su çözeltisi daha geç donar olması lazım. Yanlış. 3. Kaynarken suyun sıcaklığı daha düşüktür diyor. Tabii ki tuzlu suyun kaynama noktası daha yüksektir. Doğru. Cevabımız 1-3 D seçeneği.